Anneannemi sabah ziyaret ettim, sen yoktun.
Ha, evet, sabah işim vardı.
Yeni evine taşındı, odasına yani.
Ha, benim var, kışlık odasına geçirmiş annem onu.
Ben dedim ki yeni evin için hediye ister misin, sana bir şeyler alayım dedim.
Ne dedi, istiyor mu?
Yok, istemiyor. <laughs>
Alalım ona bir şeyler, güzel bir şey.
Tamam işte, kapkacak çok severdi o.
Leğen çok sever, leğen.
Leğen çok severdi.
<laughs> Renkli bir leğen alalım ona.
Bakalım bugün ne bulacağız onun için.
Tamamdır.
Ne alacağız?
Leğen neye alacağız? Veya battaniye alacağız.
Onun için A V M'ye geldim.
Evet.
Leğen almak için.
Evet, tekstil ürünü neresi? Burası herhalde. Daha da vardır ama.
Göremiyorum. Yanlış yerde geziyor olabilir miyiz? Tamam, evet, çıkıyoruz. Bulamadık aradığımızı.
Evet. Aynen. Biz burada.
Polar battaniye. Nasıl?
Güzel.
Rengi?
Rengi bordo, kahverengi fena değil.
Hadi sen karar ver.
Anneannem hani pembeyi sever ya.
İyi hadi. Tamam, renkli olsun. Bir tane de çorap alalım bence.
Evet, çorap güzel.
Christmas çorabı.
<laughs>
Çok severdi anneannem böyle şeyleri sağlığında.
Patik, evet, çetik derdi o. Çetikleri çok sever.
Evet evet.
Olsun, çetiğe benziyor. Çetiğin uzunu deriz.
Kalın hem güzel bence. Alalım bunu lacivert.
Alalım alalım, güzel.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hediyelerimizi aldık, gidiyoruz.
Tamam, inşallah beğenir.
İnşallah. Geçen hafta totem yapmıştık ama
<laughs> Tam yaptık ama bela okudu bana geçen hafta.
Allah belanı versin.
dün de benim yüzüme tükürdü.
Nereden gördün sen beni be? Tüh. <laughs>
<laughs> Yok, bu sefer beğenecek inşallah.
Bence de beğenecek bu sefer. Anneanne.
Ha.
Selamünaleyküm.
Ne oldu be?
Geldik sana.
Anneanne bak sana ne aldık.
Ev hediyesi getirdik anneanne. Sabah söyledim ya sana.
Bak sana ne aldık bak.
Ha, ha, tamam.
Evet bak, hediyeni getirdik.
Tamam yavrum.
Anneanne. Anneanne ben de buradayım.
Çok neymiş onlar? Bana söyle, bilmiyorum.
Bak sabah sana uğradım.
Vallahi bir şeyim yok. Vallahi billahi bir şeyim var.
Anneanne.
Ne oluyor bak sizlere? Ha, bunlar ne geliyor be ya?
Bak ne aldık sana.
E ne yapacaksın?
Hediye.
Hadi beni canı sıkma. Getir buraya.
Tamam anneanneciğim, ben sana aldım.
Al bak, al bak.
Hı.
Bak anneanne, hediye aldık sana bak.
Battaniye anneanne.
Oh!
He?
Oh!
<laughs>
Benim oldu.
Bak. Bak bir de sana çorap aldık.
Kendinize. Ay ay seni.
Christmas çorabı aldık anneanne.
Ay, ay Allah'ım.
Beğendin mi? Güzel mi anneanne?
Aha öyle.
Tamam. Güle güle, iyi günlerde giy, kullan.
Bak.
Ah annem, ah annem, ah.
Allah'ımdan.
Güzel değil mi? Demin küfür ediyordun bana. <laughs>
Hı hı, öyle öyle. Oturun biraz.
Tamam, burada oturuyoruz biz.
Geç.
Burada oturuyor.
Aa, gelin ben de sizi hiç görüyorum.
Ee, hiç görmüyorum.
Ben sizi de bakacağım ben.
Sen böyle otur.
Ben, ben bir şey olunca ama sen de öyle iyi
Tamam. Heh, böyle oturayım.
Ben burada rahatım anneanne.
biraz. Hah, tamam.
<laughs> Gel geri azıcık.
Benim evlatlarım siz. Gel şuraya be.
Tamam.
Buradayım buradayım anneanne.
Vallahi ben öyle derim.
Öyle.
Otur şuraya bir kere.
Anneanne rahatım ben, buradayım.
Ha?
Burada iyiyim ben.
Bak ablan nasıl yaptı.
<laughs> Abim o benim.
Hadi otur. <laughs> He?
Abim abim, ablam değil.
Ha.
Saçlarım uzun diye belki.
<laughs>
<laughs>
Güzel mi? Açalım mı bunu?
<laughs> İstanbul'dan aldık sen onları anneanne.
Olsun be.
Bak açalım bak bunları bak sana.
Öyle. Al yavrum al.
Bak. Bak bu böyle battaniye bu.
Tamam.
Böyle bak ooo.
Ya e, ben sen olmasan ben alacağım mı bunu?
Öyle mi?
Haydi bak.
Tamam.
Haydi ben yapamam kendime, ben kendime yapacağım. Yok vallahi kendime de aldım.
Al, al- alıyorum mu sana?
Ben de korkuyorum bunu yapamam diye. Ben bundan sen, sen de kendine vallahi kendi kendine içiyorum, yakamam ben.
Heh, ben açtım sana onu. Tamam ben kendime alacağım ondan.
Vallahi sen yap vallahi.
O senin. Tamam.
Hı.
Bu senin, bu senin.
Anne, ne almışlar sana?
Ah.
Ne almışlar? Bunu mu almışlar sana? Ay çok güzel battaniye almışlar sana. Anne kim almış bunu? Ay çok güzelmiş.
Yok oğlum ben onunla anamından.
He?
Bana da gelmeyin.
Aa tamam hadi tamam.
Git nereye gidersen git. Vallahi ki bunlar töbüle gelip de alıp da alıyorlar.
Tamam.
Aa.
Töbü karşısın, bunun karşısında mı nedir ne? Allah belamı versin öyle.
Aa, öyle mi anneanne?
Bir dakika, bir çocuk var, bir şeyim yok.
Çok yok.
Biz şimdi çok iyi olduk.
Bana katmam ben.
Bir çocuk var dedi, o muhtemelen benim. Anneanne, tarihi bir ana şahitlik ediyoruz şu an. O çocuk ben miyim yoksa? Bir çocuğum var dedin ya.
Sağ.
Bakayım bir de ne var şurada?
Bırakın içine, gel kaç oraya bir.
Yok bak çoraplarına da bakalım.
E ne e, gelirler bana ekmekle, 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 ekmekle. Yapma şöyle be. İstemiyorum ben, ben kanacağım. Ben alacağım
Hediyelere çok değer verdim.
Evet.
bir tane senim. Benim annem bir tanem.
Çorapların nerede anne?
Elimde.
Ayaklarına bakıyor.
Bakıyor ayaklarına.
Bunlar değil anneanne. Yeni aldığımız orada çoraplar var sana. Battaniyenin altına bak. Burada. Şurada, şurada çorap var.
Bir şey demiyorum.
Anneanne.
Çorapların da var orada. Bakayım mı orada çoraplarına? Bak bunun altında. Bak anne. Bak çorap. Bak. Almayacağım ben. Almayacağım. Senin onlar. Bak bunlara bak.
Bırak, tamam bırak bırak yapma.
Tamam.
Hepsi yıkıldım. Hepsi yakan, hepsi yakan.
Kendi çoraplarına benziyor ha.
Hı.
Evet.
Teki yeşil teki.
Heh?
Bir şey diyor musun? Biz gidelim mi?
Aha.
Gidelim mi artık?
Verdin niye bana verdiğin veri?
Ver, verdim orada bak.
Git. Nerede buradaymış bak.
Orada bak orada. Şu
Hangisi bu mu?
Şu şu
ö- öbürü.
E söylesene be gülüm öyle.
anneannem şu. Şu.
Sö- söyledim.
E be evlen ben çarsılım ben.
Bu bu bak.
Ben sizler gibi yapamam yavrum.
Tamam.
Hadi ben onu çıkarayım şu kağıdını da.
Çok şükür olsun. Bana karşı gelmeyin kimseyin. Bir tanem git evine git evine.
Giydireyim sana.
Ne anam kocuma geleceğim getireyim. Bana sakılma. Sakılma gidenlere. Bunlar gelmeyenlere giderim.
Aysel o Aysel.
İyi ben gidiyorum o zaman.
İstemiyorum. Ben olsam ben kendim bilirim.
Tamam ben gidiyorum.
O sana yardım edecekti bak, o çorapları giydirecek.
Ben yardım, ben yerim yaparım.
Tamam yaparsın sen.
Bana hiç bana karışmayın.
Kızdı ama anneanne şimdi.
Hmm.
Anneanne.
Hmm.
Anneanne. Aysel kızdı gitti.
Hmm.
Üzüldü biraz gitti bak.
Evet, evet.
Gönlünü almak lazım. Çağıralım mı?
Ah canım, ah çocukacağım, ah evladım yarım.
Geldi geldi.
Çok, vallahi çok hepsini bakayım bakayım ama bir şey bir şey.
Bak.
Bunlar istemiyorlar.
Yine en çok beni seviyorsun değil mi anneanne?
Bunlar alıp da gelip kaçıp gidiyorlar.
Anneanne.
Onlar bunu istemiyorum, istemiyorum ben.
Yine geliyorlar. Evet.
Ben isteyeceğim, kartaf yapacağım.
Biz onunla bu hafta totem yaptık.
Ne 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 ne
Ona kızacaksın muhtemelen dedik.
yap, yapacağım bak.
Öyle oldu gerçekten.
Nasıl yavrum?
Ben dedim ki anneannem kesin sana kızacak bu akşam dedim.
Nerede?
İstanbul'da dedim. Geldik. Gerçekten de ona kızdın. Bana kızmadın bu sefer.
İyi olmuş.
İyi oldu bence de. Hak ediyordu zaten.
Anne, anneanne bana kızdın mı sen? <laughs> Ya ne yaptım sana, hediye aldım ben de hediye getirdim bak eline. Bak çoraplarım var bak. Giy ayağına onları hadi.
Bilmiyorum anneanne şimdi. Bana da kızarsın diye bir şey diyemiyorum.
Anneanne bak bu yaptı.
Olsun, yine yapacak, yine olacak.
Bu gece iyiyiz.
Kızdıramadım sana.
Oh çok şükür.
Hmm.
İyiyiz değil mi anneanne?
Ha?
Si-
Yok bir şeyim yok be yavrum be.
Tamam.
Vallahi bir şeyim yok. Bir tane, e ne böyle yapıyorsunuz?
Ona ona yaptım.
Öyle mi yapacağım ben size?
Ona yaptım. Diyor ki bana, bak bana diyor ki elinden çorabı çek diyor, kızsın sana.
Ben seviyorum. Benim töbürler. E çekeceğim te aldım artık bu yeter bana.
Ya hiç yoktan bozdun aramızı. <laughs> Anneanne o bana diyor ki elinden çorabı çek de kızsın diyor.
Kaç oradan be ya.
Al işte rahat.
Ne paranı bağırtıyorsun?
Anneanne tahriklere kapılıyorsun.
Ne istersin be başkasından git ya.
O dedi ben bir şey demedim.
Hiç ya.
Git nereye gidersen git. Ben mi baktım onlara?
Anneanne ona kızıyor.
O bıraktı bana. Sana ne oluyor? Anneanne. Boş ver sen, o yapar öyle.
Hı.
Anneanne gerçekten bir suçum yok. O yaptı ya. Ona ben böyle kafa yaptım. Hayır çekemem elinden kızar diyordum. Sen bana kızdın.
Yapmış yapmış tabii.
Ama sen bana kızdın. Ben bir şey demedim.
Terbiyesizler.
Sana diyor.
İnsan gibi yapıyor, insan gibi kuşuyor.
Hiç.
Ne yapacağım?
Anlamıyorlar anneanne ya.
Ay. Ay yapma be ya sen de.
Yok.
Açmayın be ya, açtıracağım. Ben bunları vereceğim.
Açayım bu çorabı bak. İkisi bir, birbirine bağlı, o bağlı.
Kaçsana be.
Aç onu giy.
Bırakın be.
Ne yapıyorsunuz?
Annem gelsen.
Ne oldu anne?
Tamam tamam. Yok yok.
Bunları alıyor benden.
Tamam olmaz. Onlar senin anne. Onlar senin.
Onlar benim.
Tamam senin. Gidin hadi kalkın yeter.
Benim.
Tamam.
Tamam.
Gördün mü benden fayda var gene bak.
Tamam.
<laughs> Ben de seni kurtardım seni.
Vallahi öyle.
<laughs> Bak bu da senin.
Yapma yapma.
Anne bu senin, sana onlar
Sen...
Ben, abi ben veririm mi?
almış onu.
Benim yoktu bunları atacağım.
Hadi alın şimdi göreyim.
Yok vallahi üstümde bile yok.
Tamam seni sana almışlar hediye.
Alacağım alacağım.
Gidiyorum anneanne. Hadi Allah'a ısmarladık.
Tamam gideceksin dedim ben sana. Git ben istemiyorum.
Öpeyim elini.
Ben de gidiyorum anneanne. Anneanne ben de gidiyorum. Hadi güle güle.
Ne yapacağım sizi? Be gidin erkeklerin ağzını açıta. Ne
Tamam hadi.
Tamam.
oluyor size ben? İki tane, üç tane babam var.
Hadi güle güle. Hadi.